Kadar kötü kalpli biri değildi Sulina.
Tabii değildi. Bizi kurtarmak için çocuklarla Kırmızı Orman'a gitmeyi bile kabul etti.
Artık gitmelisiniz.
Ay.
Zamanımız çok az kaldı.
Tamam. Merak etme.
Eh.
Nana ve sizin için bunu başaracağız.
Peki ama Kırmızı Orman'a giden yolu nasıl bulacağız?
Hay aksi. Doğru ya. Hadi kurşun, çocuklarla sen gidiyorsun hadi.
Bizim hiçbir gücümüz kalmadı Sulina. Yine sen hepimizden daha güçlüsün.
Hı hı.
Senin gitmen en uygunu.
Ben mi gideceğim onlarla?
Ne yani? Dünyada iki çocuğu tek başına mı göndereceksin?
Hı hı.
Birinin yolu göstermesi gerekir.
Tamam tamam, ben gidiyorum onlarla. <laughs> Oyuncaklar dünyası bu kadar tehlikede olmasaydı ben size sorardım ya.
Başperi olduğu sürece bizi madenlerde çalıştırıp çok kötü davrandı ama sonuçta bizim için kendini feda etti.
Olmuyor.
İnanamıyorum ya. Çiçeği bulduk. Bu sefer de onu alamayız.
Çocuklar, sanırım oyuncaklar dünyasının sonu geldi.
Emre çabuk bir şeyler yapmalıyız.
Ver Nana'yı bana. Nana, hadi kurtar hepimizi. Sana güveniyoruz. Hadi Nana.
Yaşasın. Yaşasın.
Oh.
Teşekkürler.
Teşekkürler Nana.
Hadi Sulina, gidip iksiri yapalım çabuk.
Beni burada bırakın, hiç halim yok. Oh.
Hayır, seni bırakmayacağız, kalk.
Hadi toparlan gel.
Gel. Şimdi ne yapacağız? Bundan mı koyacağız Sulina?
Ay.
Hadi ama Sulina, bizi yarı yolda bırakamazsın.
Hadi Sulina.
Ah. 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 Ah.
Ay.
Çok güzel. Şimdi ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Ay.
Ne olursa olsun o benim canımdı. Kız kardeşimdi.
Çok üzücü.
Her neredeysen bundan sonra hep mutlu ol sevgili Sulina. Seni seviyorum.
Hep mutlu ol.
Güle güle. Ay. Ah, ah, ah. Bir, iki, bir, iki, bir, iki.
Bilimsel dergilerden okuduğuma göre deniz havası almak vücudu rahatlatıp ruha huzur veriyormuş.
Gerçekten de kendimi çok iyi hissediyorum.
Bende bir değişiklik yok. Neden acaba?
Çünkü sen sadece bir çizgi karaktersin de ondan.
Aman çok komik. Ben sizinle küstüm. İkide bir oyuncak olmadığımı yüzüme vurup kalbimi kırıyorsunuz. Heh. Benim de onlardan üstün bir sürü özelliğim var. Bir kere kahraman ruhluyum. Ayrıca uçabiliyorum. Ben bunları ikide bir onların yüzüne vuruyor muyum? Ayıp ama ayıp. Heh. Konuşmayacağım onlarla.
Sesimi duyan var mı? Yardım edin bana.
Ay.
Neredesiniz sersemler?
Heh.
Hadi cevap verin artık bana. Bu bir şakaysa hepinize bunun hesabını soracağım. Bilmiş olun.
Ay. Baksanıza. Siz de duydunuz mu?
Neyi?
Sulina'nın sesini duydum. Denizin içinden sesi geliyordu. Çok kızgındı. Çok korkuyorum.
Saçmalama. Sulina yok artık.
Anneciğim.
Hı hı.
Sonsuza kadar aramızdan ayrıldı o.
Neden bana inanmıyorsunuz?
Bu dediğin imkansız da o yüzden.
Taş kafalar buradayım. Taş kafalar bana yardım etsenize.
Heh, duydunuz mu?
Çok fena yapacağım ona göre.
Sulina, Sulina bu.
Taş kafalar gelin buraya.
Sulina. Kaç.
Kaç, kaçın, kaçın. Kulina bize inan. Gerçekten duyduğumuz Sulina'nın sesiydi.
Hepimizi kurtardığı için ona minnet borçlusunuz. O yüzden hayal görmüş olmalısınız.
Yok yok. Gerçekten onun sesiydi.
İmdat! Ay, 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 ay.
Ne oldu? Ne oldu? Neyiniz var? Bırak o silahı. Demek hepiniz buradasınız. Güzel. Bırak dedim sana. Ah, Sulina, sensin. Nasıl olur? Sayemde kurtuldunuz ama beni ne aradınız ne de sordunuz. Kalpsizler size.
Ay, imdat! Ay.
Eyvah, beni de bekleyin. Ah, ah.
Kulina Sulina'nın hayaletinden nasıl kurtulacağız?
Çok kızgındı, fark ettiniz mi?
Ay ettik ettik.
Ah çocuklar, ben de size uydum kaçtım. Hiç öyle şey olur mu? Hayalet diye bir şey yok.
Ama sen de gördün. Bunu nasıl açıklayacaksın?
Ay Şoker, ödümüzü patlattın.
Amma da tırsaksınız ha.
Biliyor musun Sulina geri döndü.
Hem de o kadar kızgın ki.
Hayal gördünüz herhalde. Sulina yok olmamış mıydı? Neyse, ne haliniz varsa görün. Ben gidip aşk acımla baş başa kalmak istiyorum.
Zaten o kızla senin bir geleceğin olamazdı. Kendini kandırmaktan vazgeç artık.
Nana da Hakan'la evlenmek konusunda ısrarcı. Neden ona da aynı şeyleri söylemiyorsun?
Nana eninde sonunda insan olacak çünkü. Böyle hayaller kurması da çok normal.
Ee, bu konuda daha fazla konuşmak istemiyorum. Ayrıca umarım Sulina da dönmüştür. Çünkü senin yeniden başperi olmana asla katlanamam.
Sen yine de dikkat et Şoker. Sulina'nın ne yapacağı hiç belli olmaz.
Aman aman, çok tırstım.
Kaçın bakalım kaçın. Nereye kadar kaçacaksınız? Şimdi hesap verme zamanı.
Ay.
Bence Sulina'yı karşımıza alıp onunla konuşmalıyız. Böylece hayalet mi değil mi anlarız.
Ay, korkuyorum. Ay, hoppala. Bu da kim?
Merhaba. Sen yeni gelen bir oyuncak olmalısın.
Oyuncak mı? Hmm. Hmm, doğru ya. Burası oyuncaklar dünyası öyle değil mi?
Hı hı.
Sulina anlatmıştı.
Sulina mı?
Ne?
Kimsin sen?
Beni tanımamış olmanıza çok şaşırdım. Size bir ipucu. Çok ünlü masal kahramanlarından biriyim.
Ay kim acaba?
Mı?
Hayır.
Hmm.
Pinokyo?
Yok daha neler. Of, Alaaddin'im ben, Alaaddin.
Hani şınav masalan mı?
Alaaddin kim?
Şimdi Lambacini bunun içinde mi yani?
Evet ama onu çağırmamı istemeyin benden. Bugünlerde aramız pek iyi değil. Konuşmuyoruz.
Ay.
Neyse çocuğum, ne işin var senin burada?
Siz Kulina olmalısınız.
Aa, nereden bildin?
Sulina sizin süslü kokan olduğunuzu söylemişti. Bu tarife en çok uyan burada sizsiniz.
Hadsiz seni. Söyle bakayım, neden buradasın?
Sulina'yı bulmaya geldim.
Sulina'yı mı?
Evet.
Sulina'yı mı?
Sulina'yı mı?
Nereye kayboldu bunlar?
Ha? İşte geliyor.
Ah,
Ay ay geliyorlar. Kaçın.
Hı! Alaaddin? Senin ne işin var burada?
Giderken sana verdiğim hediyeyi unutmuşsun. Bunu getirmek için geldim.
Ne kadar düşüncelisin. Ah, kolye verdi.
Ay ne oluyor ki?
Sizinle işim daha bitmedi.
Şuna bak, oh ne iyi.
Sağ ol.
Gördünüz mü?